Çorum'umuza bir eser kazandırmak üzere, temel atmak üzere hep beraberiz. Ben emeği geçen herkese öncelikle teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese.
Onkoloji Tanı ve Tedavi Merkezi'nin ikinci etabının temel atma törenine katılarak açıklamalarda bulunan C H P Çorum Milletvekili Tufan KÖSE, Onkoloji Hastanesi'nin yapıldığı yerin yanlış olduğunu söyledi.
Terminalin olması, e, stadyumun olmasını doğru bulmadığımı belirtmek istiyorum. Diliyorum bunlarla ilgili de önlemler alınır.
En büyük zenginlik sağlık diyen C H P Çorum Milletvekili Tufan KÖSE, Onkoloji Tanı ve Tedavi Merkezi'nin Çorum'a kazandırılmasında emeği geçenlere teşekkür etti.
Şimdiden ben bütün tabii ki e, temenni edilmez, Allah yokluğunu vermesin diyoruz e, hasta hastanenin ve doktorlarımızın, ama hastalarımıza şimdiden yakınlarına, ailelerine bu e, hastanenin hayırlı olmasını diliyorum.
KÖSE, refakatçi misafirhanesini yaptığı için Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'a teşekkür ederek Onkoloji Tanı ve Tedavi Merkezi'nin yapıldığı yerin yanlış olduğunu söyledi.
Belediye başkanı çok güzel bir şey söyledi. Bir refakatçi evi yapmış. Bunu da ben özellikle Ankara'dan da görüyorum. Refakatçi evinin de önemi en az hastane kadar önemli. O anlamda da kendisine e, teşekkür etmek istiyorum belediye başkanına. Yaptığı güzel hizmetlerden dolayı zaman zaman teşekkür ediyoruz. Zaman zaman da eleştiriyoruz.
Bir kent planlanırken hastanenin nereye, stadyumun nereye, yolun nereye yapılacağının mutlaka planlama göz önüne alınarak yapılması gerektiğini söyleyen KÖSE, önlem alınmasını istedi.
Yalnız şunu gördüm. Planlama çok önemli. Planlama. Bir kent planlanırken işte hastane nereye yapılacak? İşte ana yol nereden geçecek? Stadyum nereye yapılacak? Bunların mutlaka göz önüne alınması gerekiyormuş. E, Onkoloji Hastanesi'nin önünde çevre yolunun olması, ki diliyorum çevre yolu bir an evvel dairesel döngüsünü tamamlar ve daha ileride bir yere yapılır. Terminalin olması, e, stadyumun olmasını doğru bulmadığımı belirtmek istiyorum. Diliyorum bunlarla ilgili de önlemler alınır. Tekrardan e, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.